Selamlar. Bugün Reyna Roleplay'deyiz. Reyna Roleplay yazılı Türk konsept ve hard rollere sahip. Bugün yanımda sunucunun genel yetkilisi Hasan var. Merhaba Hasan, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi videoya geçmeden önce de Furkan Koçovalı, buradan da sana selam yolluyorum kardeşim. Umarım bu videoyu görürsün diyelim. Bu sunucuyu vatandaşlara tanıtacağız fakat bu sunucuda neler var? Ben bunları soracağım öncelikle.
Sunucumuzda bayağı sistem var. Hani anlatmayla bitmez. Öncelikle oyuncuların kendilerinin gelip bunları görmesi gerekir. Biz önemlilerini şimdi seninle birlikte oyuncularımıza gösterelim istersen.
Elbette. Ve şu anda kendi kitlesine sahip bir sunucu. Ufaktan V iki olarak gelmişler. Dilediğiniz gibi gelebilirsiniz diyoruz. Videoya geçiyoruz.
Şimdi öncelikle bagaj sistemimizi gösterelim istersen. Ben sana daha öncesinden silah vermiştim. Test etmek amacı açısından.
Elbette. Şimdi araç bizim üzerimize ait gördüğünüz gibi. Slash bagaj yazıyoruz. Yazdıktan sonra bagajda bir adet silah var gördüğünüz gibi. Şurada da silah koyacağız. Elimizde yok. Hop, elimizde silah aldık. Tekrar bagaj yazdık. Şuradaki boş slota tıkladık. Şöyle envanterimi de açayım. Gördüğünüz gibi herhangi bir silahım yok. Çünkü bagajda ve bunun şöyle bir özelliği var. Bu bagajı herhangi bir admin görmüyor veya herhangi bir helper görmüyor. Doğru mudur?
Doğrudur. Bir oyuncu da göremiyor. Sadece aracın sahibi ve L S P'di.
Aynen. Bunun tek amacı sizin araçlarınızda sakladığınız, emeğinizle aldığınız silahların başkasının bir kurnazlığının sonucunda gitmemesi. Bu da güzel bir şekilde düşünülmüş. Ayrıyetten şöyle bir sistem var. Bence bunu da beğenirsiniz. Slash mekanik yazıyoruz. Mekanik olmaya hak kazanan oyuncular istediği arabaya şu şekilde örnek veriyorum. Spoiler arayüzünü açtık. Buralarda görmüş olduğunuz spoilerlar var. Şöyle renginden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben bu sultana mesela bunu takmak istiyorum. Siparişini verdim. Şu şekilde gördüğünüz gibi aracın mis gibi spoiler oldu. Tabii bu sizin zevkinize bağlı. Rolünüzde istediğiniz gibi animasyonuyla gerçekçi bir şekilde yapabilirsiniz.
Nargile ve barbekümüz var. Aynı zamanda burada, e, oyuncuların birbirleriyle rol çevirebileceği ortamlar yarattık. Gördüğünüz gibi şurada da bir, e, map'imiz var.
Çok iyi, yani buralar ağzına kadar dolu diyelim. Oyuncular için yapılmış.
Aynen öyle.
Çok güzel. Şöyle bakalım, gördüğümüz gibi.
Burada, e, nargile ve barbekümüz var. Tabii ki de bunları, e, kullanabilmeleri için nargileye köz istiyor. Barbeküye de et istiyor. Et ve odun istiyor.
Çok güzel. Yani her şey gerçekçi değil mi? Sadece al, robot gibi yap yok.
Aynen öyle. Tabii ki de. Ee, onun haricinde balon sistemimiz var. Fakat şu an orada oyuncular var. İstersen oraya geçmeyelim. Ee, hemen o da Park'ta.
Tabii ki.
Ee, tezgah sistemimiz ve kamp ateşi sistemimiz var. Aynı şekilde buradan tezgah ve kamp ateşi alıp, e, az önceki geldiğimiz yerde de rollerini daha iyi çevirebilirler.
Ateş yakarak vesaire.
Çok güzel. Sahile girmeden malzemelerini al git. on numara.
Aynen öyle. Onun haricinde e, üzüm mesleğimiz var. Slash meslek buldan görüntüleyebilirler konumlarını ve ücretlerini.
Şöyle bir
Mesleğin legal olup olmadığını.
bakalım. Örnek veriyorum. Alkol kaçakçılığı illegal diyor. Ne kadar verdiğini de yazıyor. Bakın bu olay çok güzel. Ben genelde e, kendim oynadığım zamanlar rapor atıyordum. İlk zamanlarımda ne kadar veriyor diye. Burada adamlar size onlara vermiş. Hatta bak sattığın şaraplara bağlı gibisinden sana on numara bir olay yapılmış. Oyuncu sana sesleniyorum. Bu da on numara bir ayrıntı.
Üzüm mesleğimiz var. Oyuncularımızın çok beğendiği, kara para veriyor bu mesleğimiz. Burada E'ye basarak birazcık üzüm toplayalım.
Çok iyi. O five M gibi bir nevi ya. five M Bitcoin sistemi gibi bildiğin.
Aynen. Buraya geçip burada da E'ye basarak şarap, e, şaraba çeviriyoruz bunları. Bu mesleğin şöyle bir avantajı var. E, şu arkamda gördüğünüz şu burritolardan satın alıyorlar. yetmiş beş kilo kapasitesi var bu burritoların.
Çok iyi.
E, bu burritolara ki burada çevirdikleri şarabı yüklüyorlar. E, toplam yetmiş beş kilo olduğunda şimdi ben sizi çekeceğim, e, şarapları satma alanımıza. Bu alana götürerek satıyorlar ve yaklaşık bir otuz bin civarında para alıyorlar. Bu yetmiş beş kilo kapasiteyi de doldurmak için yaklaşık bir, bir buçuk iki saat bu mesleği yapıyorlar. Yani toplam bir buçuk iki saatte otuz bin lira para kazanabiliyor bir oyuncu.
Çok iyi. Çok iyi. Zaten e, ekonomi olarak hard mı medium mu onu da belirtelim.
Bu da belirtelim. Ekonomi olarak orta seviye. Yani insanlar gelip burada bir ay boyunca bir şey kastıktan sonra rollerine başlamasınlar. Bir hafta boyunca meslek kasınca bu insanlar rollerine başlayabilsinler. Ekonomi de tabii ki de, e, mesleklerden aldığınız fiyatlara göre dengelendi sunucuda.
Çok iyi.
Yani her şey orta seviyeye çekildi olabildiğince. Burada e, e, sarap sat yazıyor.
Aynen infoda da gördüğümüz gibi. Toplam
Toplam bana iki yüz yirmi beş kara para verdi.
bana da üç yüz elli kara para verdi. Bunları şimdi kara parayı nereden dönüştürüyoruz? Hmm,
Bir, bir ile bin arasında bir fiyat giriyoruz. Yani toplam iki yüz yirmi beş verdiyse bana ben iki yüz yirmi beş yazıyorum.
tamam. Yazdım. üç yüz elli kara paraya yedi yüz T L para verdi. Bence çok iyi. Yani bunu bir de yüklediğimizi düşünelim.
Yani, e, şimdi bu sistem şöyle: bin kara para iki bin T L'ye denk geliyor. Yani iki katı. Bu illegal bir meslek olduğu için ve kara para verdiği için bu şekilde ayarladık bunu da.
Çok iyi. Cidden çok iyi. Takdir ettim.
Yakında jandarma özel harekatı da zaten, e, aktif edeceğiz jandarmayı. Üzüm mesleğinin, üzüm mesleğinden çıkış civarlarında kontrol noktaları olacak. İllegal bir meslek olduğu için.
Map'ler ne durumda? Baya
Map'leri gösterelim ben. İstersen map'lerden önce bir low poly araçlarımızı gösterelim ve bilgisayar sistemimizi gösterelim. Bunun için ben, e, bir oyuncumuzun galerisine gideyim. Burada, e, şu gördüğünüz Range Rover low poly bir araç.
Burası bildiğimiz bir oyuncunun emeğiyle yapılan değil mi?
Ee, bu notla genelde. Aynen öyle. Bir oyuncumuzun galerisi bu. Özel map tabii ki de bu. Ücretsiz bir şekilde. Diğer sunucularda hani böyle map atıyorlar, para alıyorlar falan, öyle bir şey yok abi.
Tabii araç modları da gayet güzel.
Otur abi. Otur abi şuraya şöyle.
Şimdi,
Şimdi M'ye bas abi. Ee, bilgisayara sağ tıkla.
hadi canım. Oo, çok iyi. <laughs>
Oradan Google'ı seç.
Tamam.
Google'dan istediğin yere gir abi.
Hadi canım.
İstediğin yere gir.
Tamam, şöyle yapalım. YouTube'a girdim. Buraya bir kendi kanalımı deneyeyim bakayım. Şimdi YouTube'a girdim. Buradan ne yazayım? Hmm, D M cezası yazayım. D M cezası yazınca biz çıkıyoruz. Şöyle reklam olmaması amaçlı ben burayı buğularım büyük ihtimal. Benim ilk videolarımdan şöyle gördüğünüz gibi videolarımızı izleyebiliyoruz ve aktif olarak abone sayısını da gösteriyor sizlere.
Her şey aktif. Her şey.
Evet, on numara beş yıldız.
Güncel olarak.
Yani buradan P C'ni bile ayarlayabiliyor muyuz? Evet, on numara yani. Adamlar bunu da getirmiş. Hatta yorumlara kadar var.
Burada semaver sistemimiz var. Aslında ben semaveri göstermek için çektim seni buraya.
Semaveri aldık. Hop, semaveri kurduk.
Şu an e, çayınız yok diyor gördüğün gibi. Sağ tıkla diyor. Sana e, infosunu da veriyor orada. Senin ismin Sahip Mert Öz.
Hmm.
Çay demle dediğinde çayımızı demliyor ve üzerinden de duman çıkıyor. Bunları yaptıktan sonra çayı envanterine gönderiyor abi ikon olarak. Basıp içebiliyorsun ve e, susuzluk barını da dolduruyor.
Çok güzel ya. Hmm. Alışıl, alışılmadık bir şey ama güzel.
Sunucu, sunucunun çoğu alanında böyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibisinden e, şeyler var. Şöyle çitlerimiz var.
Çok iyi.
Hemen şöyle uçarak üste de çıkalım. Burada o içeriden buraya da çıkabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, teliften dolayı yolu gösteremedim fakat içeriden buraya ulaşabiliyorsunuz. Burada da istediğiniz gibi oturup rollerinizi gerçekleştirebilirsiniz.
Sıra özel çizim bir galeri. Bunu oyuncuya da çevirebiliriz.
Hmm.
Bu hiç belli olmaz. Şu an hiçbir araç koymadık buraya. Ne yapacağımız konusunda düşünüyoruz. Oylamaya sunacağız oyunculara Discord adresini.
Tabii ki.
Hemen karşısında mekanik var. Şöyle. Mekanikler için özel hazırladık burayı da. Ve bir dernek kurduk mekaniklere.
Bu donate galeri mi olsun yoksa vatandaşlar için mi olsun oylamasına da buradan katılıp oyunuzu verebilirsiniz. Markete bakmak istiyorum. Slash markette. V I P'lerimiz mevcut. Ben burayı gösteriyorum. İster durdurur, ister de benimle beraber bakarsınız. Ek araç slotu var. Makul bir fiyata. V I P'lerimizin fiyatları bu şekilde. C K durumunda isim değişikliğini de görebiliyorsunuz. Private araçlarımız mevcut. Range Rover, ismini telaffuz edemediğim bir spor araç. F sekiz Tributo, Lamborghini ve gördüğünüz gibi bir adet özel helikopter var. Baron olsam şahsen şah yapardım. Bakiye kısımlarımız burada. Son olarak da silahlarımıza bakalım. Bu silahların bu fiyatlarını abi çok demeyin. Çünkü e, D M'in olduğu yerde huzur olmaz. O yüzden bence gayet makul.
Aynen öyle. Ee, şöyle bir şey de var. Bu bakiye sistemini bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bir başka arkadaşınıza bakiye aktarmak istiyorsanız şöyle çekeyim yanıma.
Evet de.
Sana on lira bakiye ver.
Tamamdır.
Slash marketten e, bir on liralık bakiye satın alıyorsun abi. Envanterine düşüyor direkt on T L diye ikonuyla beraber.
Çok iyi. Şuradan satın alalım.
Diğer arkadaşınıza gönderebiliyorsunuz.
Şu an gördüğünüz gibi burada on T L bakiyem var. Yani bakiyemi I C bir şekilde arkadaşıma burada bir araç veya bir mekan karşılığında şu şekilde verebiliyorum.
Şöyle ben size tekrar geri atayım. Üzerine bir defa tıkladığınızda da direkt sizin e, hesabınıza aktarıyor.
Çok iyi. Hatta şöyle slash market yazalım. Bakiyemiz de sağ üstte gördüğünüz gibi on T L. Buradan da Meral Albayrak kardeşime selam gönderiyorum. Bol bol sevgiler, öpücükler. Skin de gayet güzel. Bu arada skinler, e, normalde H D skinler koyulur ve biraz F P S sıkıntısı yaşatır. Bu skin de galiba low pad. Yanlış bilmiyorsam.
Tabii ki de e, skinlerimizi biz kendimiz özel olarak hazırlıyoruz. Ayrıca bir tek, test, e, test sunucumuz var. Getireceğimiz sistemleri, skinleri vesaire önce orada uzun bir süre deniyoruz. Ondan sonra bu sunucumuza geçiriyoruz. Yani şu an V ikide V üçe geçecek, geçene kadar tüm sistemlerimizi o sunucuda deniyoruz. E, V I P'de şu şekilde buradan mesela, e, bir aylık kırk lira diyor ya, bunu siz bir ay almak zorunda değilsiniz. yedi liraya mesela on günlük V I P alabiliyorum ben, V I P iki. Buradan gününü kendiniz belirliyorsunuz. Minimum üç günlük alabiliyorsunuz. İlla bunu kırk liraya bir aylık, iki aylık almak zorunda değilsiniz.
Anladım. Mesela burada beş günlük diyorum. yedi lira karşılığında diyor. üç günlük diyelim dört lira karşılığında. Onayla dedim. Şu anda ben üç günlük V I P'mi alabiliyorum. Yani bu kesinlikle kalıplı bir fiyat değil. Ne kadar yetiyorsa o kadarlık alabilirsin diyor. Bu da gayet güzel.
Şu numarayı bir ara ben uzaklaşayım.
Pekala. Şimdi şu verilen numarayı bir arayalım bakalım. otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir dedik. Arıyorum.
Tabii.
Şöyle cool bir tiple arıyoruz tabii.
Alo.
Hadi canım. <laughs>
Doblo'yu sattın mı? Doblo'yu, Doblo'yu.
Normal push to talk'la mı?
Tabii ki de.
He yok yeğenim, bini yok. <laughs>
Aa, biliyor mu? Tamam enişte. Doblo'yu satınca ara beni, ara.
Hadi eyvallah. Ciddi ciddi.
Ee, ve şöyle bir şey de var. Slash numaram yaz.
Slash numaram. Hmm.
Çete numaran çıkmış olması lazım. Ayarlardan numaranı ver. Şu an mesela bak bende Mehter Marşı çalıyor.
Hmm.
Oradan ayarlayabiliyorsunuz hemen ayarlardan.
Apple'ı sevdim. Onun dışında göstereceğimiz bir yer var mı?
Diğerlerini gelip kendileri görsünler. Ee, bayağı sistem var çünkü. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum sıkılmamaları açısından.
Pekala. Bütün P M atan takipçilerime selam gönderiyorum. Hepsine bol sevgiler. F P S'imize bakalım.
Slash F P S'i bir gösterelim bilgisayarı düşük olan arkadaşlarımız için.
Tamam. Şu E N B'yi kapatayım ben o zaman. Bir de öyle bakalım. Şu an E N B'siz hal bu. Bilgisayarınız mesela benim dört gigabayt ve altında diyelim. Değil fakat Ultra F P S Boost diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi oyunun şekli bu oluyor. Onun yerine F P S Boost yazarsak yine F P S'imizi minimum düzeyde tutuyor. Video buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Şahsen ben beğendim. Gelin görün derim. Efsane sistemler var. Ben video dışında biraz baktım. Bakarsın hoşuma gider. Burada oynarım diyorum. Kendinize iyi bakın.